Günümüz Orta Doğu coğrafyası gerçekten dramatik bir durumda. Savaşlar, isyanlar, krizler ve daha niceleri. Peki bu sınırları kim çizdi? Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'ya girdikten sonra Rusya, İngiltere ve Fransa liderliğindeki İtilaf devletlerine de savaş ilan etti. Büyük devletler zaten Osmanlı Devleti'ni parçalayıp devre dışı bırakmak istiyorlardı. Ve artık fırsat ayaklarına gelmişti. bin dokuz yüz on beşten itibaren İngiltere ve Fransa Osmanlı topraklarının geleceğini tartışmaya başlamışlardı. bin dokuz yüz on altı yılında İngiliz diplomat Mark Sykes ve Fransız diplomat François Georges Picot yaptıkları gizli görüşmelerde Orta Doğu'nun paylaşımına dair bir plan üzerinde anlaştı. Anlaşma dokuz on altı Mayıs bin dokuz yüz on altıda resmiyet kazandı. Aynı dönemde İngilizler Şerif Hüseyin'e Hüseyin McMahon yazışmaları olarak tarihe geçen anlaşmada bağımsız bir Arap devleti vaat etti. Ama bu bir aldatmacaydı. Asıl plan Sykes-Picot ile Orta Doğu'yu paylaşmaktı. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesi sonucu Sykes-Picot Anlaşması hayata geçti. bin dokuz yüz yirmide ise Sanremo Konferansı'yla modern Orta Doğu'nun sınırları çizildi. Emperyalist böl yönet politikasıyla Orta Doğu'ya yapay sınırlar çizildi. Bu sınırlar etnik ve dini gerçekleri yok saydığı için bölgede istikrarsızlık doğurdu. Orta Doğu halkları hala bu anlaşmanın acısını çekiyor. Eğer Rusya'da Bolşevik devrimi olmasaydı bu gizli anlaşma belki de hiç ortaya çıkmayacaktı. Sykes-Picot Orta Doğu'nun kaderini değiştirdi.